Arkadaşımızın okuduğu bu güzel şiirin şairi Cumali Ünaldı Hasannebioğlu aramızdalar. Şairimizi duygu ve düşüncelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Kardeşimize teşekkür ediyorum. Çok güzel okudu hakikaten. Ben bu şiiri yazdığım zaman on iki Eylül dönemiydi ve gerçekten birçok arkadaşımız sıkıntılar yaşıyordu. Birçoğumuz sıkıntılar yaşıyorduk. O sıkıntıların bir ifadesi. Ama aradan bir sürü zaman geçti. Bugün olduğum yaşın yarı yaşındaydım onu yazdığım zaman. Şimdi ne gördüm? Şunu gördüm. Zulüm aynen devam ediyor. İnsanlar gene mazlum ölüyorlar. İstatistikçilerin bir ölçeği var. Şu an dünyada ne kadar şey oluyor, kaç yaprak dökülüyor, kaç ağaç kesiliyor gibi. Bir düşünelim. Şu an dünyada kaç çocuk ölüyor, kaç insan zulme uğruyor, kaç insan şu soğuk denizlerde özgürlük zannettiği Avrupa'ya tutunmaya çalışıyor. Kaç çocuk kumsallara düşüyor. Şu okuduğumuz şiirlerin tamamını toplasanız bir çocuğun boğulduğu yere çakıl taşı olabilir mi? Mümkün mü? Yani bazen her şey boş geliyor. Bir Arap şairinin dediği gibi Allah'tan başka her şey batıldır diyor ya. Hakikaten ben sadece okuduğum Kur'an'da kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Bir şeyler dünyayı algılamaya çalışıyorum. Ve deyin ki ne gördünüz, ne gördün? Yani bunca yaş yaşadın, ne gördün? Allah'tan başka her şey batıl. Gerçekten öyle. Yani söylenecek çok şey yok.
Bütün şiirleri toplasanız, bütün sözleri toplasanız, bütün güzellikleri toplasanız, çocuğuna ulaşmaya çalışan bir babanın ızdırabını yaşayabilir misiniz? Yani onu anlatabilir misiniz? O anda duyduğu şeyi. O kumsaldaki çocukları hatırlayın. Yani biz neyle uğraşıyoruz? Şu anda insanlar ne yapıyorlar? Türk, Kürt, Fars, Arap, Şii, Sünni bir sürü insan birbirini öldürüyor. Halbuki görünüşte hepsi de Kur'an'a bağlı. Ama korkunç ihtilaflar. Nereye varacak? Ne olacak? Niçin böyle? Niye Allah'ın sözünü anlamaktan aciziz? Niye anlama gayreti içerisinde değiliz? Bence sorun bu. Geri kalan her şey teferruat. Gerçekten teferruat. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şairimize hediye ve plaketlerini takdim etmek üzere Birikim Okulları Eğitim Üyesi Arslan Ateş'i sahneye davet ediyoruz. Okul Müdürümüz Yusuf Şahin'i sahneye davet ediyoruz.